Selamun aleyküm canlar hepinize. Çok güzel bir yerdeyim sizlere. Tabii ben gezip gördüğüm yerleri sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlarımla sağ olsunlar gezmeye geldik. Dediler Emrecan seni güzel yerlere götüreceğiz, keşfedeceksin. Takipçilerine de buradan selam olsun dediler ve geldim. Burası Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesi canlar. Eski Halfeti. Köy suların altında kalmış. Çok güzel bir anısı var buranın. Bilmeyenler için. Bakın burada fotoğraf çekinenler. Görüyorsunuz. Birazdan aşağı doğru ineceğiz. Urfa'daydım. Oradan arkadaşlar sağ olsun. Dediler Emre az gezelim seninle. Ve birazdan dediğim gibi aşağı merkeze ineceğiz. Eski Halfeti'ye. Burada hem yeni Halfeti var hem eski Halfeti. Eski Halfeti denen yer suların altında kalmış. Şimdi görüyorsunuz ayrıca tekne turları falan var. Tavsiye ederim. Hadi birazdan aşağı inelim canlar. Çıkın çıkın çıkın. Hadi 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 hadi. Evet canlarım ve Halfeti merkeze doğru iniyoruz. Tabii ki dediğim gibi burası eski Halfeti. Soranlar için, öğrenmek isteyenler için bilgilendireyim. Çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Gönül dostlarıyla geldik.
600 metre sonra sola dönün.
Arkada fonu müziği. Azzallah. Ezan okunuyor. Bilerek kesmiyorum videoyu. Gurbette olan vatandaşlarımız için ezan sesi dinleteyim. Araçları park etmek için yer arıyoruz. Antalya'daki gibi marina falan var burada.
100 metre sonra sağa dönün.
Sağa dönün.
Genelde turla geliyorlar.
Ardından tam sola dönün.
Evet. Aşama aşama sizlere bilgilendireceğim canlar. Şimdi park edip ondan sonra inip tekrar tura devam. Evet. Tekne turumuza başladık. Şu anda Halfeti tekne turundayız. Manzara harika. Annemden habersiz getirdi arkadaşlar canlar. Size kısa bir Halfeti turu yaptıracağım. Bilginiz olsun. Bilmeyenler için. Normalde burayı herkes bilmiyor. Urfa'ya bağlı. Köy sular altında kalmış. A'dan Z'ye elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Sürçülisan edersek de affola. Birazdan suyun altında kalan camiye götüreceğim sizleri. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden var. Yok böyle bir yer ya. Rabbim ne güzellikler yaratıyor değil mi canlar? Adım adım Halfeti. Gezegen Emre yollarda. Bu defa dayak yemedim. Hemen gösteriyorum canlar size tekne turunu da böyle kısa ve öz. Bütün arkadaşlarımın elinde telefon. Hepsi karşıda. Görüyorsunuz. Soranlar için tekne turu uygun. Belediye tarafından 25 TL'ye kişi başına kiraladık. Adım adım Halfeti dediğim gibi canlar.
Kaydet onu. Kaydet.
Ve Sümer dilinde buranın olarak anılan Fırat'ın isminin Arapçada safhasızlık, rahatlık anlamına gelen kerahat kelimesinden geldiği düşünülüyor.
Canlar, beni görmek istiyorsunuz. <laughs> Baktım olacak gibi değil. Karşınıza çıkmak istedim. Murat az biraz, tamam. Görüyorsunuz Halfeti turundayız. Arkadaşlarla beraber dediğim gibi.
Mitolojiler dini, kitaplar, savaşlar, türküler ve aşk öykülerinin vazgeçilmez temasını oluşturan Fırat, günümüzde de bu özelliğinden hiçbir şey yitirmemiştir.
Gelenler tekne turuna biniyor. Özel binen arkadaşlar var. Aile boyu. Ve bizim gibi böyle uyguna getirip öğrenci indiriminden faydalanan arkadaşlar var.
Gün geldi, karşıdan karşıya sefer yapan sallarda can kurtardı. Gün geldi, gencecik bedenleri sürükledi, can aldı.
Birazdan karşıya doğru geçeceğiz. Çok güzel yerler.
Nice sevdalara tanıklık etti, adına türküler yakıldı.
Yıllar önce gelmiştim. Tekrardan bugün gelmek kısmet oldu.
Kimileri için kıyametin habercisi oldu, korkuttu.
Sürçülisan edersek affola.
Binlerce Halfetilinin evini, damını, toprağını yutan dev bir deniz, pastoral bir keyif, lirik bir göl mavisi, turistik bir yol oldu.
Yaklaşık bir saatlik turumuz var. Bak biraz da Antep'i tanıtıyor, Urfa'yı tanıtıyor.
Fırat'ın suyundan mı, havasından mı bilinmez.
Şimdi birazdan
Dünya florasında ender görülen iki çiçek türü de bu toprakların kucağında yetişiyor.
çökmüş sular altında kalan köye doğru gideceğiz. Bilginiz olsun. Adım adım bütün hepsini sizinle bilgilendireceğim.
Dillere destan bu iki özel türün biri Halfeti'nin siyah gülü.
Karşı tarafı görün. Karşı tarafa Murat, karşı tarafa.
Diğeri ise Mezopotamya sümbülü. Osmanlı döneminde divan edebiyatı şiirlerinde işlenen ve 116
Yavaş yavaş köye geliyoruz canlar.
1516 yılında zamanın akışı değişir. Mercidabık Savaşı'nı kazanan Osmanlı, Halfeti'yi de ele geçirir. Osmanlılar ilk kez bu dönemde kente Kale-i Zerrin, yani Altın Kale, Rumgala ve giderek Rum Kale demeye bu dönemde başlamışlardır.
Sizden ricam videomuzun sardırmadan tamamını izlemek. Bizi seven dostlar. Tanıtımını yapıyoruz.
Hazreti İsa'nın havarilerinden Johannes'in Roma döneminde Rumkale'de kayadan oyma bir odada İncil'in nüshalarını çoğalttığı rivayet edilir.
Ama hayır.
1113'te 3. Gorgias Rumkale'ye başpiskoposluk makamını taşıyarak stratejik kimliğinin yanı sıra önemli bir dini merkez olmasına da yol açmıştır. 120 çarpı 200 metre ebatlığındaki dikine kesilerek ulaşılması zorlaştırılan doğal kaya platform üzerine oturtulmuştur. Sur duvarı düzgün kesilmiş kalker kesme taş bloklarıyla inşa edilmiştir. Kalenin kuzey ve doğu surlarında 7 burç yer almaktadır. Güney yönde yer alan kayalık uzantısı 12. yüzyılda oyularak hendek haline getirilmiştir. Kaleye doğu ve batı Yönden olmak üzere iki ana giriş kapısıyla girilmektedir. Batı yöndeki kapıya Merzimen Çayı üzerindeki köprüden ulaşılmaktadır. Kapıdan girildikten sonra doğal kapıya uygun kademeli olarak yapılan burçlara açılan üç ayrı kapıdan gelip iç kaleye girilmektedir. Fırat Nehri'ne bakan doğu kapısına ancak Fırat geçildikten sonra ulaşabilmektedir. Böylece kalenin kendine özgü savunma sistemi oluşmuştur.
Tanıtımını izlediniz canlar. Halfeti neden denir? Halfeti neden oluşmuş? Görüyorsunuz bakın direkt ortada kalmış. Yavaş yavaş göreceksiniz aşamalı aşamalı. Bu taraftan da giriş var Halfeti'ye.
Buraya gelince bitiyor. Ya yeniden dönüyor. Böyle bitince geri
Herkes eğleniyor. Bizim grup biraz yavaş. Kale tamiratı.
Demirler onlar da işte oraya düşmesin diye.
Aşama aşama birazdan hepsini tekrardan anlatacağım canlar. Sizi seviyorum. Devam. Evet, görüyorsunuz şu anda eski Halfeti'ye geldik canlar. Görüyorsunuz köy sular altında kalmış. Cami en önemlisi de.
Bir bilmecenin eksik bir parçası gibi öyküyü tamamlayan en klasik fotoğraflardan biri de bu. Alt sıradaki evleriyle birlikte minaresi yarısına kadar sulara gömülen köy, dünya basınına da yansıyan fotoğraflarıyla kederli öyküsüne istenmedik bir şöhret eklemiştir. Beresur ya da Savaşan Köyü. Şimdilerde Halfeti'den kalkan tekne turlarının vazgeçilmez durağı. Henüz yalnızca çay, kahve ya da mütevazı bir yemekle yetinilen bu turistik mola, gelecek yıllarda ise büyük bir potansiyel vaat ediyor. Bizimle beraber Halfeti'nin tarihi ve eşsiz güzelliklerini görmüş ve tanımış olduğunuz için sizlere teşekkürlerimizi sunarız.
Görüyorsunuz canlar. Devam.
Bunun altında köy var.
Bunun altı köymüştü canlar. Sular altında kalınca.
Karagül dizisi burada.
Karagül dizisi burada mı çekildi?
Tam yerinde buralarda. Üst arka tarafı bunun. Tam arkası.
Halfeti Karagül'üyle ünlü. Emek kokuyor canlar bu video. Emek, emek.
Karagül dizileri bu alanlarda çekildi.
Ve dönüyoruz. Devam turumuza canlar. Sevgili takipçilerimiz ve Halfeti turumuz burada sona eriyor. Dönüşümüzü yaptık. Şu anki görmüş olduğunuz yer Halfeti. Yeni Halfeti diye geçiyor. Caminin sular altında kaldığı yer ise eski Halfeti'ydi. Az önce göstermiş olduğumuz. Şu anda burası gelişiyor. Geldiğiniz zaman tekne turu yapmanızı tavsiye ederim.
Komple tekne böyle karışık halinde kişi başı 25 TL ama tek tekne halinde tutarsanız 150 TL, bilginiz olsun. Sizi de bilgilendiriyorum. Harika yer değil mi? Genelde Avrupa'dan falan gelen insanlar çok oluyormuş buraya. Resim çekilmek için, objektiflere girebilmek için. Böyle bir tur yaptık kısacası. Sizler de videomuzu beğenip yorum yaparsanız, ayrıca abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Halfeti'den sizlere kucak dolusu selamlar, saygılar efendim. Şu anda tekne park edecek. Bizler de acıktık, bir yemek yiyeceğiz. Haydi canlar, devam. Ve şimdi Halfeti şehir merkezindeyiz. Evet canlar. Anamın dediği çıkın çıkın gelin canlarım.
5 milyon aldım.
Sallanan köprü canlar.
Yok. Görmedim. Eski halini gördüm.
Ve canlar, sallanan köprüye geldik. Annem burada olsaydı derdi ki <laughs> gavur çocuğu, bir el atmadığın yer bura kaldıydı. Buraya da attın, tam oldu derdi. Sizler için bütün şartları zorluyorum. Karşı harika ya. Devam canlar. Evet canlar ve Halfeti turumuz son buldu. Kendinize çok dikkat edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.